Spotlight, moonlight, get white, tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight, get white, tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi Mobile'de top açacağız arkadaşlar. Toplamda dokuz tane topumuz olacak. Ee, şurada görmüş olduğunuz üzere My Club'ımız doksan. Ee, on My Club daha bulmamız lazım. Ee, öncelikle bu topları açalım. Belki bu toplardan verir ve açacağımız yer Legends European Nationals Team. Ee, burada istediğim oyuncular Beckham olabilir. Ee, Beckenbauer olabilir. Ve Oliver Kahn olabilir. Bir de Gullit olabilir. Ee, bunları istiyorum. Vieira'yı istemiyorum. Bende var zaten Vieira. İkon Vieira var bende. Tekte çıkarmıştım. Ee, yüz My Club'la. Öncelikle bir ısınmak için bir Silver One açalım. Sonra Gold One'a geçeceğiz. İnşallah siyah top buluruz ve Rusya'ya gittik. Evet. Kaleci geldi. S. Pesjakov Rostov. Şimdi ise altın açalım. Ve Fransa'ya gittik. Altın top. Kaleci. Kim geldi? D. Subasic. Monaco'da oynuyor. Ee, şimdi Silver One açalım. Bakalım. Bir e, gümüş top, bir de altın top veriyorum. Brezilya'ya gittik en son. Ulan hiçbir siyah top vermezsin be. İnsan bir tane verirdi. Yani bir tane verirdi be. İtalya'ya gidiyoruz. Hadi bir Ronaldo. Hadi bir Ronaldo. Altın. Oo, Hakan Çalhanoğlu. Oo, iyi oldu bak bu. Oynatırız. Of of. Arjantin. Gene gümüşü verdin ya bana. Gene gümüşü verdin ya. Yani şuradan bir altın bile olsa vereydim be. Honduras'a gittik. Altın. Kaleci mi geldi?
Evet. sekiz tane top açtık ve pardon, altı tane top açtık. Birinden bile siyah top çıkmadı. Gene Arjantin'e gittik. Gene boş top verecek. Evet. Yani bari Türkiye'ye gitti. Fenerbahçe'den Luis Gustavo'yu verdi yani. İtalya. Siyah top istiyorum, vermedi. Ne geldi? F M F Inter. Şimdi bakalım on MyClub ihtiyacımız var. on MyClub için neler yapabiliyormuşuz? Bakalım. Kahraman bakalım. İşte olmaz. Allah, bir tane kalmış lan bu. Ee, yetenek avcısı. Hemen maç mı yapsak? Ee, arkadaşlar hemen bir tane maç yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, maçımızı yaptık ve toplamda kaç MyClub alacağız? yirmi MyClub alacağız. Hani yüz on MyClub'ımız olacak ve ayrıca bir tane daha Gold Ball geldi ve yetenek avcısı geldi bir tane. Onu açmak istiyorum ilk öncelikle. Yetenek avcısı çok iyi olmuyor ama e, bakalım inşallah Oliver Kahn gelir ve e, Samuel gelir. Bunları çok istiyorum. Bir ara gelmesini çok istemiyorum zaten, bizde olduğu için gelmesine çok gerek yok ama gene de gelirse de yedek olarak durur. Çünkü arkadaşla oyun oynuyoruz ve oyuncu silme cezalı oluyor. Tutturursa o gidebilir onun için. Gelirse de yedek olur yani. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? İlk öncelikle taktiğimi yapıyorum. Kaleci Oliver Kahn istiyorum. Ve on saniye boyunca bekliyorum. Şimdi bekliyorum ve topumuzu açmaya hazırız. Ee, Almanya'ya mı gidecek? Farklı şehirlere gidecekmiş. Bakalım. Almanya'ya da gidebilir. England. Bakalım ne gelecek. Altın top geliyor. Mendy. Kaderimiz buymuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could waste my time on you.